Vural'la bu yokuşta çıktık. Bu yokuştan indik. Vural geliyor da arkada. Çocuk yoruldu, dayanamadı. Bura çayırlara çıkan yer. Ali Efendi de oradan iniyor. Ahmet abi de aslında böyle gidiyor derede. Artık burası biraz rahat. Yani biraz daha düz olan. Düz değiller. Biraz daha düz. Bayram geçti arkadaşlar. Koyunları kırpacağız. Adam bulursa koyunları kırpacağız. Güzelce temizleyeceğiz. Hayvanlar serinlesin.
Karonun başındaki tasmayı Ahmet abim aldı. Karoya bu yakışır. Zilleri de var arkadaşlar. Dedi karoya bu yakışır. Bunu aldı, bunu taktı. Talaza da alacaktı. Taraz yaşlıdır dedim. Takma, yorulmasın, yorgun düşmesin. Sıcaktır. Hayvanlar sineklerde biraz korunmak istiyor. Onun için bugünlerde pek bir şey yemiyorlar. Hava çok birkaç gündür böyle bir haftadır yoğun bir sıcak bastı. Yaz sıcağı. Hayvan şeydir. Kuru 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 kuru. Kuru nerede? Kurt nerede? Kuru kuru. Kuru.
Ben yedim. Oradaki izleri karı ben yedim az önce.
Aslı Ali gitti kar getirmeye. Burası nereye gidiyorsun? Kara mı gidiyorsun? Otur otur dinlen efor harca. Aslı! Aslı büyük bir avuç kar al getir, biraz Vural yesin, biraz ben yiyeyim.
Niye poşet yok mu sende?
Anne poşet vardı. Anne ben seni yapacağım.
Bak şu dere var ya. Şu derede ben koyunları çıkardım. Sen görmedin o zaman kar vardı. Videoda izlemiyordum. Ben orada ha şu büyük taşın üzerinde durmuştum. Videoyu çekiyordum. Koyunlar o dereden çıktılar.
Doğru, burada nasıl çıkıyor koyunlar? Eşek nasıl çıkıyor? Zıpır olduk işte.
Yol, yol orada var. Biz kar vardı. Eşekle atı orada çıkarmadık. Şu karın üst tarafı var ya. Karın üst tarafı da çapraz o kayadan çıkar yol o tepeye ulaşır. O tepeye ulaştın mı sen patikaya girirsin. Patikadan direkt ovaya gidersin.
Ya ben şuraya boşuna geldim. Ben buraya zaman harcamasam şimdiye kadar çıkardım buraya.
E gene çıkak.
Hayır.
Akşam oldu tamam.
Saat kaç?
O saat iki buçuk. Ben oraya çıkana kadar dört olur, beş olur.
He. Ha şu dağın arkası çayırlardır. Şu dağın arkası.
Dağın arkasına oraya çıkartma çıkmak için de bir saat lazım, bir buçuk saat lazım.
Ya baba lütfen.
Ha şu kırılmış tepe var ya. Dağ keçilerin yolu, oradan git in direkt çayırların karşısına inersin.
Ya bizim Ali'nin dediği gibi buraya geldim mi Yusuf? Sabah altıda geleceğim, beşte, beşte burada olacağım.
Tabi şafakla birlikte buraya çıkacağız.
Sabah beşte burada olacağım.
Ama gerçekten sabah erken çıkıp geleceksin ki Sen ilk defa mı çıkıyorsun buralara?
He, hiç hayatımda ilk defa çıktım.
Valla daha ben şu Mickey'nin resmini şu dağın başına çektim. Gördün o zaman.
He he, miting
He, güneş şafak atıyordu ya, tam zirvedeki dağın başında çektim orada.
Ha şu zirvenin baştaydı değil mi?
Ha, o zirvenin başında orası düzdür. Her taraf koyu, tam güneşin doğuşuyla birlikte Mickey oranın başına geçti, buraları izliyordu.
He.
Ben de tam orada videosunu çektim. Rahmetlidir.
Ya ben burada zaman harcamasaydım şimdiye kadar çıkardım oraya, merak ediyordum ya. Şimdi ben zaman Ali beni kandırdı bu bir defa o. Sen sen söyledin Ali değil. Sen dedin ki şurada patika giriyor altları ona çoyur ona da.
Yo yo ben de patika şurada gider.
Ya yürü git. Ya oraya dastıkar oymu da tavuta düz buradan çık burası Çoyron'dur desin.
Ha şu. Sen oraya gidene kadar şimdi oradan dönerdin.
Ay aynı ben sana ne diyorum, benim çok zamanım gitti orada. Ben kara gittim oturdum o karı yedim o üst tarafta o beyaz taşın oraya kadar çıktım Yusuf.
Ha Beyaz Taş'a kadar gittin mi?
Tabii oradan gittim oraya ondan sonra ben de.
E sen Beyaz Taş'ın üstüne o dereyi takip edip gitseydin.
Ya la bilmedim la.
Ya zirveye çıktıkça işte çıkıp gidiyorsun. Çayırlar en zirvede.
O beyaz taş şu düşen beyaz taş aşağıdaki var ya.
He.
Hadi barf aldık kar aldık.
Ya sen şuraya gittin geldin mesafe kadar gider çayırlarda şimdi inerdin dere yatağında.
Ee?
Orada patika yol gidiyor rahatça. Ya daha geliriz bekle. Seneye gel. Koyunlarla birlikte çıkarız.
He yürü git.
Niye?
Buraya var ya koyunu getireceksin ya aşağı.
Gezeceksin her tarafı.
Tabi buralarda.
Sen buralarda koyunlar yayarken keçiler şu tepelerde var ya.
He.
Tepelere çıkıyorlar, sen keçileri güzelce görüyorsun. Oynuyor şu tepelere, ha şu çukur, şu yeşil çukura var ya.
He.
Oraya yaylım yeri. Onlar hiç bu düz araziye inip yayılmazlar.
Buraya inmezler he.
Buraya inmezler. Hep o, o kayalar içinde yayılırlar.
Bura tehlikelidir onun.
Bura onlar için tehlikeli yavrular var ki bu zamanda yavru dönemi hiç yavru riske alıp bu açık alana vermezler.
Doğru söylüyorsun.
Kartardan koruyorlar, kurttan koruyorlar. Onun için hep o dereler içinde, o kayalar içinde yayıyorlar. Vural, Vural yürüyemedi. Vural artık,
Taşlarda yürüyemedim. Burada hızlı yürüdüm.
evet Vural şu yamaçlarda zemine basıyorsun, ayağın kayıyor ya.
Yani.
Dedim ya burası Nurhak Dağı'dır. Vural muz kabuğuna benzer. Bastığın zaman ayağın değil hayatın kayar.
O Yusuf da ceke pas dotone bir de çirot vere de bre jurdisa.
Ben çayırlardan geliyordum şu dere yatağında şurada yol iniyor.
He.
Şuraya yol çok rahat. Sen yolu görme patikada. İniyordu burada geliyordu buralarda yayılıyordu. Şuralarda şu çukurlarda daha aşağıdaki iki çukur var orada yayılıyordu. Gece geliyordu şu taşta yatıyordu. Sabah kalkıyordu buralarda yayılıyordu. Saat sekiz buçuk olunca buradan çıkıyordu. Şuradan şu yamaçtan çıkıyordu. O suya gidiyordu. E kolay buraya hepsi komple beş yüz metrekare alan yerdir. Şimdi sen böyle gelmişsin zaman hesaplıyorsun. Gel bak şu karşılar hep yayladır görüyor musun? Suların olduğu yer.
He.
Onlar sudur, yayladır hep.
Vallahi da çiğ ondur on.
O tozludur. Oranın arkası tozludur. Oranın karşı tarafı kıllıdır.
Yusufgöl, ha şu tepenin üst tarafı oralar. Ha ben şu tepelerde size geçen sene videolar çekiyordum. Dünyanın videosunu oralarda çektim. Güzelce izlediler izlediler, abone olmadılar biliyor musun? O kadar altmış yetmiş bin izleme vardı. Abone ve beğeni atmıyordu insanlar. O kadar emek veriyordum. Sırf videoyu güzel çıkarayım diye buralara geliyordum. Koyunlar arkada kalıyordu. Ben oralarda video çekiyordum. Takipçiler izlesin diye.
Ya var ya kardeş.
Bu da kar arkadaşlar. Yaz günü bu Nurhak Dağı'nın karı, bunu yemek lazım. Bunu yemek böyle güzelce yiyeceksin.
Harika bir serinlik.
Hele bir bakalım tadına.
Süper.
Hı hı.
Bu işte ben acaba konuşuyoruz.
Gel Vural, yiyecek misin?
Burak kar güzel mi?
Ben suyunu içiyorum karı, çok susamışım.
Yavaş ye.
Ben de gözüm kesmiyor Ali.
Buralarda inmek yani gerçekten inecek yer bulamıyoruz.
Ben oraya baktım dedim bence orada daha rahat.
Oğlum o güzel güzel yükseğe çıkma. Gel elini bana ver.
Daha rahat olur. Sen babanla ye.
Elini bana ver. İnecek kafamız karıştı. Nerede ineceğimizi. Koyunlarla daha rahat geziyorduk buralarda.
Hı.
Demek ki eğer çok sıkıştığımızda döndük Vural biz ikimiz. Şimdi ayağın asla hareket eden taşa basma, tamam mı?
Tamam.
Ya zemin sert olan yerlerden git Vural.
Taşlara iyi bak, hareket. Ayağın hareket eden taşlara basma çünkü buranın taşları hep oynuyor. Şey yapmaz.
Ahmet amcanın gittiği yerden gitsek mi?
He?
Ahmet amcanın gittiği yerden.
O taş yuvarlıyor. Taşları yuvarlama.
Ya Ahmet amca yapma ya.
Benim çok hoşuma gidiyor onun.
Korkma, yapıyor, seviyor. Ne yapacak?
Ahmet amca çiftlikte git taş.
Ali orada yol var mı? Orada yol var mı? Tamam orada gerek. Burada gidelim. Burası. Burası şimdi ben tek olsam var ya.
Ya bence Ahmet abinin gittiği yer güzel.
Ben burada cin gibi inerim.
Ben de orayı.
Salise de inerim ama sen anne.
Bak aşağılara doğru uçurumdan indi Ahmet abi, gitti gidiyor.
Ya baba bir dakika lan şuraya.
Orası daha pis Ahmet abi değil.
Nasıl pis ya?
Gel gel yoray abi gel abi.
Bir şey olmaz be, Ahmet amcayı bırakak orada.
Bence ora, ben de orayı gözüm çekti. Yusuf ben de orayı.
Sen o tarafa mı gidelim? Karadede yoluna. De gel Ahmet amcanın peşine verek.
Ya baba saniyesinde yol değiştiriyoruz ya.
Yusuf sen dalga mı geçiyorsun bizimle ya?
Dalga geçmiyorum, gel gel.
Yusuf.
Baba beni bekle.
Ya ben şaşırdım nerede sizi götüreyim.
Ya baba boş ver telefonu ya, öleceğiz zaten.
Ahmet abi indi gitti bak.
Şaşırdım nerede gideceğiz. Her taraf otlar kurumuşken buralarda otlar yeni yeni çıkıyor arkadaşlar. Otlar yeşil yeşil. Böyle.
Yani yedinci aya girdik. Her tarafta ot kuruyken burada otlar yeşil ama daha çetin. Koyunlar için bir problem oluşturmuyor. Ama böyle gezince zor geliyor. Yürümesi zor, çıkması, inmesi zor. Ama sürüyle birlikte hani çoban yürüyüşü dedikleri yürüyüşü sağladığın zaman hiç yokuş mu çıkıyorsun, dağa mı çıkmışsın fark etmiyorsun. Ama bu sistem zor. Ama yeşil ot harika. Buralara beş yüz altı yüz kuzu gelecek. İki tane güzel çoban yayacak. Bu otları kuzulara yedirecek burada kırk beş elli gün. Sen gel keyfine, o kuzular her biri kaçar kilo oluyorlar. Kaçar kilo oluyorlar. Buradan şu tepeye doğru gittik, o kayalıkların oraya. Zamanımız yoktu. Geri döndük. Çünkü evde koyunlarımız var. Aynı zamanda drone'u da getirdim arkadaşlar. Yaban keçilerini çekim diye. Drone'un fiti burada düşük kaldı. Biraz da hep kayalık olduğu için, dağ olduğu için korktum. Drone'u biraz kaldırdım. Ama e, çekim yapamadım. Çünkü drone'u ileri gönderemedim. Hem telefon, internet de burada iyi çekmiyor.
Önce aşağı ineyim.
İyi çekmiyor.
Gel aşağı.
O taşları yuvarlama. Aşağıda birileri olabilir. Aşağıda birileri olur. Burak. Buradan gidelim. Bura biraz rahat gözüküyor. Gel oğlum, beni takip et. Heh. Bura düz. Bastığın taşlar ayağın altını kontrol et önce, anladın mı? Seke seke yürü. Seke seke yürürsen sorun oluşmaz. Biraz düz zaten. Gel, önümüzde patika var. Aşağıda çayırlarda gelen patika var. O patikaya ineriz. Oradan gideriz. Geliyor musun? Vural. Geliyor musun?
Neyi?
Geliyor musun?
Hı hı, geliyor.
Yoruldun mu?
Biraz
Senin için bir değişiklik oldu mu?
oldu, bayağı değişik.
Şu dikten indik. Dik de çok tehlikeli, zordu.
Bu Konfor alanının dışına çıktım.
Oğlum bura hep zirvelere güzel patikalar, yollar çıkıyor. Bir sırf o patikalar da kaybolmuş şu. Gel burası güzel. Karadede yaylası gözükür şimdi.
Baba,
Efendim.
şu yerde düşen o e, böyle kırmızı pamuk var gibi olan bir şey biliyor musun?
Bural geliyor mu? Önümüz uçurum bu.
Uçurum baba.
Burada yaban keçisi dolaşmış arkadaşlar. Yaban keçisi. İzleri var. Ha gel beni takip edin gelin. Hafif. Ora biraz dik bastı. Uçurumu Vural gel. Buradan karşıya şurada patika yol. Gel şurada bir drone'u uçurak keçilere bakak. Karadere mi? Gider.
Uçur böyle. Dağları Karadede insanları çakın. İşte bak o Karadede'deki insanlar
Vural geldin mi? Bu çayırların alt kısmı. Bu Möğürlü Dağ. Bura çayırlara giden yol arkadaşlar. Çayırlar şu tepede. En zirvede çayırlar, patika yol, uçurumlar, kayalar. Bu dağın zirvesi. Bence ne bunlar durmuş biliyor musunuz? Bunlar şu biri durmuş, diğeri de gelmiş yanında durmuş.
Hayır, ikisi birden gidiyormuş. E, birden e, kafalar tokuşmuş, orada durmuşlar.
Burada tokuşmuşlar, durmuşlar. Altında da bir baraj oluşturmuşlar. Depremde yuvarlanıp gelmişler arkadaşlar. Bu taşlar önce burada yoktu. Çok da şey e, gelip birbirine dayanmışlar, burada durmuşlar.
Kocaman ya.
Ama bura ne otlar olmuş burada, ne otlar olmuş. Benim de kafam hep otlarda.